İşte böyle pekmezim. Sonra da seninle sinemaya git. Ay, niye öyle tavana bakıyorsun? Ha? Gözlerimin içine baksana pekmezim. Kazanovam benim. Öyle yakışıklısın ki herkesten kıskanıyorum seni, herkesten. Gel bir tane öpeyim şu tatlı burnundan, tatlı burada. Öyle soğuk davranma, gözlerimin içine, gözlerimin içine bak. Ah, pekmezim, hoş geldin.
Hey! O kim ulan? Bu kim ulan? Kim ulan bu?
Ay, yok.
Manidar kim bu herif? Kim bu herif?
Ah! Hayatım, sandığın gibi değil, yemin ederim aramızda hiçbir şey, şey. Ayrıca o sensin.
Ben miyim?
Sensin tabii, gelsene bak, bak.
Ya o bensem ben kimim peki?
Hayatım, ne bileyim böyle sen yokken ben onunla şey yapıyorum işte. Ya seni çok özlüyorum, senin yokluğuna dayanam. Aa! Ay, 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 bu nereden çıktı pekmezim?
Tanıştırayım manidar. E, kuzu derya kuzusu. Eşim manidar. Manidar, kuzu, derya kuzusu manidar.
Merhaba. Memnun oldum kuzucuk. Ay çok şey. Ne yapacaksın bunu canım?
E, bunu e, doktora yapmak için Londra'ya göndereceğim.
Aman. <laughs> Aa, ay yoksa bu sefer de kuzu mu ısırdı?
Ya ne alakası var manidar? Bana flashback yaptırtma.
E ne demek ne? Geçenlerde gelmedin mi? Üç beş tane köpek de canım, köpekler saldırdı, ısırdı diye. Gene mi kuduz aşısı yaptıracağız ha?
Manidar kafan gitti gene. Ya kurban bayramı için aldım bu yavruyu.
İyi de bu çok çelimsiz, daha çok küçük, baksana tatlı kuzu.
Evet, evet. Bilinçli bunu böyle çelimsiz aldım. Sen kuzunun kilosu kaç lira biliyor musun? Zayıf aldım ki biz semirteceğiz, büyüteceğiz. Ondan sonra faydalanacağız.
Deme, deme öyle canım.
Agu, kuzusu, babasının kuzusu. Aa, sen büyüyünce pirzola mı olacaksın? Pirzola mı olacaksın canım? Ay yavrum benim.
Ay ay ay. Pekmezim.
Hı.
Ay bu kadar olur. Bunun gözleri aynı sen. Öyle bakıyor.
Yahşi Cazibe, İstanbul seni
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.